Anestezi nedir? Tanım olarak hissizlik hali anlamına gelen anestezi, bilim dalı olarak ağrılı veya ağrısız tıbbi işlemlerde hastanın hissizliğini ve ağrısızlığını sağlamaya yönelik yapılan çalışmalara denir. Bu bir çocuğun tomografi çekiminde hareketsiz kalmasını sağlama hali veya bir ameliyat sırasında hastanın tamamen uyku halinde olup ağrı hissetmemesi gibi birçok işlemde kullanılan yöntemdir. Anest- anestezinin üç çeşidi vardır. Bunlar sedasyon, genel anestezi ve bölgesel anestezidir. Sedasyon, hastayı rahatlatmak için hafif bir uyku haliyle ve uyku hali derinleştikçe hastanın ameliyat boyunca hiçbir ağrı hissetmeden, ağrılı uyarana cevap vermeden ameliyatı geçirmesi için yapılan anestezidir. Genellikle diş hekimleri tarafından kullanılmaktadır. Genel anestezi, hastaların herhangi bir ağrılı cerrahi işlem için uyutulması, işlemin sonunda da uyandırılmasıdır. Derin bir uyku durumuna benzeyen genel anestezi altındaki beyin ağrı sinyallerine veya reflekslerine cevap vermez. Şuur kaybı ve anestezinin yanı sıra amnezi yani unutma ve kas gevşemesi de sağlanır. Kas gevşemesi uygulanacak cerrahi işleme kolaylık sağlar. Bölgesel anestezi. Yalnızca cerrahi işlemin uygulanacağı bölgenin uyuşturulması anlamına gelir. Bölgesel anestezi, eldeki bir kesiye dikiş atılması için uygulanabileceği gibi sezaryen ameliyatında komple karın bölgesini uyuşturmada da kullanılabilir. Yani uyku halinden genel anesteziye doğru giden bir anestezi tipi denilebilir.
Hepatit nedir? Hepatit, karaciğerde hücrelerin parçalanması ve iltihap hücrelerinin toplanması ile meydana gelen bir bozukluktur. Hepatitin etiyolojisi bir viral, iki ilaca bağlı. Viral hepatitler karaciğerin en çok görülen hastalıkları olup etkenleri klasik hepatit virüsleridir. Bunlar A, B, C, D ve E hepatitleridir. Hepatit B ve C diğerlerine göre daha tehlikeli ve ağır geçer. Hepatit C ve E için henüz aşı bulunamamıştır. Nasıl bulaşır? Hepatit A ve E virüsü oral yolla yani su ve besinlerin alınmasıyla bulaşır. B ve C kan yoluyla bulaşır. Ne kadar hepatit B'li var? Dünyada iki yüz kırk milyon, ülkemizde iki buçuk milyon hepatit B'li vardır. Her on kişiden üçü hepatit B virüsüyle karşılaşmıştır. Peki nasıl teşhis konulur? Hastaların büyük kısmında şikayet görülmez, hatta hastaların çoğu tesadüfen kan bağışı yaparken teşhis edilir.
Karaciğer hastalıklarında anestezi. Bilindiği gibi karaciğer, vücudun fizyolojik dengesini sağlamada kritik öneme sahip organlardan biridir.
Karaciğeri kimya fabrikası ve arıtma tesisinin birleşimi olarak düşünebiliriz. Karaciğerin bir takım fonksiyonları, besin maddelerinin işlenmesi ve metabolizma için yaşamsal önem taşıyan karbonhidratlar ve proteinler gibi maddelere dönüştürme, kan pıhtılaşması faktörlerinin üretimi, kanı zehirden arındırma fonksiyonu, diğerlerinin yanı sıra yağ sindirimi içinde safra sıvısı üretimi ve hormon metabolizmasını etkileme. Viral, ilaca bağlı kronik hepatitte anestezi yöntemleri. Anestezide önemli olan hepatik kan akımını azaltan ilaçlardan, sempatik stimülasyona neden olacak durumlardan kaçınmaktır. Örneğin hiperkapni. Hiperkapni, kandaki karbondioksit seviyesinin artmasıdır. Kronik akciğer hastalığı olan K O A buna bir örnektir. Bunun sonucu kanın, kanın asidik özelliği değişmektedir. Anestezi yöntemlerinde amacımız var olan hepatik fonksiyonların korunması ve karaciğere zararlı olacak uygulamalardan kaçınmaktır. Viral hepatiti olanlarda anesteziklere duyarlılık artmıştır. Karaciğer kan akımına olumsuz etkisi en az olan isofluran, oksijen ile birlikte kullanılmaktadır. Bir diğer sıklıkla kullanılan ilaç ise desflurandır.
Anestezi esnasında bulaşma riski deneyim. Kocatepe Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde ameliyat olacak hastalarda hepatit B, C enfeksiyon belirleyicilerini saptamak ve konunun önemini bir kez daha vurgulamak amaçlanmıştır. Cerrahi kliniklerden opere edilmek üzere anestezi konsültasyonuna gönderilen yaşları on sekiz ila altmış dört arası toplam iki yüz kırk beş hastadan alınan kan örneklerinden birisinde pozitif yanıt vermiştir. Cinsiyetler arasında istatistiksel anlamlılık saptanmamıştır. Sonuç olarak ameliyat öncesi hastalarda hepatit belirleyicilerinin sürekli çalışılması gerekliliği kanısına varılmıştır. Bu virüslerin en önemli bulaşma yolu perkutan bulaşma olup, cinsel temas, kan ve kan ürünlerinin transfüzyonu, solunum cihazı gibi direkt hastaya uygulanan sistemler, ameliyathanelerde kullanılan malzemeler gibi farklı yollarla bulaşabilir. Ayrıyeten iğne batması ile bulaşma da yükseklikle görülür.
Cerrahi işlemlerde yüzde kaç oranında hepatit bulaşır? Bir iğne batması ile enfekte bir kaynaktan bulaşma riski H I V için yüzde sıfır nokta iki ila yüzde sıfır nokta beş, hepatit B virüsü için yüzde yirmi iki ila yüzde otuz bir, hepatit C virüsü için ise yüzde sıfır nokta yedi ila bir nokta sekiz arasındadır. Cerrahlar meslekleri nedeniyle sıklıkla hastalık bulaştırma potansiyeline sahip kan ve vücut sıvılarına maruz kalmaktadırlar.
Testi pozitif çıkan hastaların isimleri dosyalarının üzerine kırmızı, büyük harflerle yazılır. Kan alınırken ve diğer işlemler esnasında iki eldiven kullanılır. Bu hastalar en son operasyona alınır. Operasyon sonunda tek kullanımlık malzemeler yok edilir. Operasyon odası ve cerrahi örtülerinde ayrıyeten temizlenmesi sağlanır.
Ayrıca cerrahi geçirecek tüm hastalara viral tarama yapılmalıdır. Ancak viral durumu bilinen hastalarda veya maruziyet durumunda kurumsal ve bilimsel kurallara uyarak hareket edilmelidir. Viral taşıyıcılık veya hastalık açısından riskli bulunan hastalarda viral seroloji çalışılmalıdır. Viral seroloji, vücudun virüslere karşı ürettiği antikorların var olup olmadığını bulmadaki çalışmadır. Ayrıca hastane aletlerinin temizliğine de oldukça dikkat edilmelidir. Örneğin nargile kullanımında nargilenin başı yani sipsi değişse de nargilenin hortumu diyebileceğimiz marpuç değişmez. Bu nedenle nargile kullanımında da hepatit bulaşımı yüksektir. Aynı nargilede olduğu gibi anestezi sırasında kullanılan saydam maske değişse de oksijen hortumu sıklıkla değişmediği için hepatit bulaşımı yüksektir. Bu nedenle bu tip durumlarda hastanedeki klinik aletlerin sterilizasyonuna dikkat edilmelidir.